Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte meyve e, meyve tabağı yapacağız arkadaşlar. Ve, e, ben meyve çok sevdiğim için meyve tabağı videosu yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben kesmeye başlayacağım karpuzları. E, annemin ne istediğini keseceğim. Öbürlerini de annem kesecek. Çünkü bana birazcık bıçak yasak. Çünkü elim kesebilirim arkadaşlar. Evet, e, bu meyve tabağından sonra belki oyun yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar üzümü koyacağız buraya. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar annemle e, annemle yiyeceğiz bu meyve tabağını. Annem çok canı çekti. Benim de canım çekti. Dedi ki annem hadi video çekelim kızım. Meyve tabağı videosu çekelim. Ben de evet dedim. E, güzel bir video olur. Hem e, arkadaşlarla vakit geçiririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kayısıyı koyuyoruz buraya. Çekirdeğini alalım çünkü çok tehlikelidir. Yutarsak olmaz yani, boğazımızda kalır. Doğru hastaneye. Evet, şimdi eriği ve şeftaliyi kesti annem. Çünkü ben kesemedim. Çok zor olur. Şimdi buraya yerleştireceğiz eriği ve kayısıyı. Güzelce yerleştirmemiz gerek arkadaşlar. Çünkü meyve tabağı güzel olur arkadaşlar. Sıra sıra yapalım şöyle arkadaşlar. Evet. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Biz, biz yapalım. Sonra videoyu gene başlatırız. Evet arkadaşlar, düzelttik. Şimdi e, karpuz zamanı arkadaşlar. Bir kesip de gelelim. Arkadaşlar dayanamadım yani. E, ben e, ben e, video çekerken karpuz kesmek istedim yani. Şöyle bir görüntü oldu arkadaşlar. Ayırırsak daha güzel olur. Evet, meyve tabağının son hali böyle arkadaşlar. Aşırı güzel gözüküyor. Ay bunlar kaldı arkadaşlar. Bunları da koymalıyız. Şöyle karpuza doğru koymalıyız. Şu annemin ten rengi olan. Şu da benim mor olan. Çünkü ben moru aşırı severim. Pembeyi de severim ama moru bir tık daha severim arkadaşlar. Yani moru sevenler yoruma yazsın. Bu aboneyi çok istiyorum arkadaşlar. Şimdi e, annemle keyif yapacağız meyve tabağı. Görüşürüz arkadaşlar. Size yeni bir video geliyor birazdan. İlk önce meyve tabağımızı yiyelim. Sonra da e, o, e, size Süper ve Adventure e, oyunu geliyor. Bilmeyenler o yani indirsin. Adı Süper ve Adventure. Ve görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Şöyle.